Yılmamak, kalkınmak, ilerlemek. Milli egemenliğe dayalı, uygar ve özgür bir toplum oluşturmak ve bu büyük ideali tam olarak başarmak zorundayız. Bu ana kadar bu ideali koruyarak geldik. Bundan sonra daha hızlı yürümek zorundayız. Bu büyük görevin ağırlığını ve onurunu seninle paylaşmak istedim.
Mustafa Kemal Atatürk bu mektubu Cumhuriyeti ilan ettikten bir gün sonra 30 Ekim 1923'te sadece bir kişiye değil, aslında koca bir ulusa yazdı. Ve bugün 30 Ekim 2023'te Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk gününde biz buradayız. Bu emanet hepimizin. Umutla, kararlılıkla, milletçe sahip çıkmak, bir zerresinden bile vazgeçmeden daha ileri götürmek zorundayız. Aldığımız emanetle borcumuz geleceğe.